Hepinize merhabalar. Bugün FIFA 14 Barcelona kariyerine tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Bugün biliyorsunuz gibi en son bu maç Real Madrid ve Barcelona El Clasico vardı biliyorsunuz gibi. Clasico yapacağız bugün. Tabii formalar olarak Real Madrid bu beyazları giysin. Bizim biliyorsunuz gibi Xavi sakatlandı. Bu da bazen gidiyorsan yedek kaleci ol. Böyle bence gayet güzel oldu. Bence böyle gayet güzel bir kadro. Oynayalım. Evet. Neyse. Evet, Nou Camp'tayız. Barcelona Katalonya'dayız. Yani Barcelona İspanya'nın Katalonya bölgesinin Barcelona'dayız. Katalan bölgesinin Barcelona kentindeki Nou Camp'tayız bugün. Nasıl beyin aktı bizlere? Neyse. Iniesta, Neymar Junior, Messi'ye güzel oynadık. Kötü kaptırdık mesela nedense Messi'ye. Fakat Messi foul. Penaltı, penaltı, penaltı evet. Şimdi attığımız Messi, Messi. Messi penaltıdan atıyor. Penaltıdan. İlk dakikada penaltıdan attık ve Messi gol atıyor. Messi oldu penaltı. Hep de çim ama ben anlamadım abi. Cristiano Ronaldo'ya penaltıdan gol atıyor. Adama penaltı diyorsunuz ya. Oğlum Messi penaltıdan atınca bir şey demiyorsunuz ama fakat Ronaldo penaltıdan atınca şey diyorsunuz. Bu ne kafa ya? Yani Messi'ye tamam, Messi penaltıdan atınca bir şey demiyorlar. Bazen bunu yaşamaktayım. Messi penaltıdan atınca bir şey demiyorlar fakat Ronaldo atınca penaltı diyorlar. Ne kafası? Zaten Ronaldo'nun penaltıdan fazla golü vardı ama yani ama adam inkar etmeyelim, bana göre dünyanın en iyisi Cristiano Ronaldo. İnkar etmeyin Ronaldo. Dünyanın en iyisi. Şimdi Pogba. Pogba'dan buradan uzaklara şut deniyorum. Pogba! Pogba! Uzaktan bir değildi lan Pogba'yla. 2 numara giymiş lan Pogba. Mesela ne oldu acaba? Foul mu? Yok yok yok. Biz yapmışız faulü. Oradan Neymar'a bir daha pas. Neymar gidiyor. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Neymar ve ikinci geliyor. İkinci gol atıyoruz. Neymar. Ama Neymar hiç benzemiyor lan, bu ne böyle? <laughs> Tabi oyunun grafik motoru bunu kadar yani. Normalde bayağı benzetirler ama benzetememişler yani. Çünkü tabi oyun motoru bu kadar da güçlü değil yani. Bu kadar da iyi bir oyun motoru değil. Şimdi Gareth Bale değil mi 11 numara? Real Madrid'in önceki 11 numarası Bale'di. Carvajal.
Top için Messi'ye, Messi'den Neymar'a, Neymar, Neymar topu tutamadı. Pedro'ya, Pedro. Şimdi Marcelo Bale'a çok boş alan kaldı, boş alan. Pique'ye, Pogba, Neymar'a, Neymar'dan Messi'ye, Messi, hocam foul, Messi, Messi üçüncü atıyoruz. 3-0 oldu durum. Bu maçın iki golleri de Messi'den geldi. Bir penaltıdan, birisi de normal ondan. Bari bir yarı pro'ya alayım lan zorluğu. Ne olacak ki ya? Dünyanın sonu mu gelecek? Abi bir yarı pro'ya alayım bakayım zorluğu. Ne olacak bakayım? Bale, onun nasıl bir dönüş lan öyle? Messi'ye. Çalım. Neymar'a. Neymar. Ronaldo orada. Alex Song. Neymar. Isco. Yani Bale'a. Bale'dan forvette oynatıyor. Derken ilk yarı bitti. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. O Daniel Alves'in tipi ne lan öyle? O nasıl tip lan öyle? Neyse devam edelim. Bale. Ramos. Isco. Marcelo. Jesse. Alves. Ronaldo. Alex Song. Neymar. Messi'ye muhteşem pas. Carvalho geçersek geçemedik Carvalho. Geçseydik var ya tehlike bir kontratak ama offside. Bale offside. Bale sen ne yapıyorsun? <laughs> Nereye gidiyor? Neyse anlamadım. Pas atıyoruz. Bakalım. Pas. Javier Mascherano. Neymar. Iniesta. Tiki taka değil tabi. Tiki taka miki taka bir şey değil. Song. Kötü pas oldu. Kötü pas oldu. Şimdi Diego Lopez'i toparla. 3-0 oldu durum. El Clasico'da 3-0 öndeyiz. Bu Barcelona olarak. Top taç Real, top Real Madrid'de. Değişiklikle Benzema girdi oyuna değil mi? Bir değişiklik oldu. Bakalım değişiklik. Oyuncu yorulmamış ya. Hala adamların hepsi hala yani yeşil. Yorulmamış ya. Bale. Topu kestik şimdi. Pique. Neymar, Neymar, Neymar.
Lan çalım çalım değil lan bu nasıl? Messi, Messi direkt. Kinişan of. Hat-trick'e gidiyordu ama olmadı. Direkt abi, direkt patlamaz o topta be. Direkt o topta direkt olmazdı artık o da ya. Vay be. Skor şimdi Bale. Lan defans, defans, defans. Bale gole gidiyor. Bale, Bale, on defans. Aa, gol yedik. Lan direkt. Messi'nin yaşadığı durum yaşadı. Pogba. Pogba'dan ara pas Messi'ye. Nasıl bir gole pası. Iniesta'dan şimdi Alex Song'a. Alex şarkı. <laughs> Neyse tamam. Ronaldo. Ronaldo o zamanlar. O Ronaldo vay o zamanlar Real'deydi be. Hatta bende bir şey var. Real Madrid'in 2014-15 forması falan var ama Barcelona'nın çok ne neyse. Messi kaleci Ter Stegen. Uzaklaştır. Mascherano, Alex Song, Messi'ye, Neymar. <laughs> Neymar ne yaptı? Kendini yere attı. Abo. Ya maç bitiyor ve 3-0'lık skorla El Clasico'da galip geliyoruz El Clasico'yu, derbiyi kazanıyoruz. Skorla beraber. Evet, bayağı bir bakalım zarara girmedik, zarara girmedik Allah'tan. Derbi evet, Espanyol. Ne derbisi? Aa, Espanyol bu şey. Ha doğru, Espanyol'da bir Katalonya takımı. Katalonya takımı. Tabii bunu simüle edeceğim. Çünkü önemli maç değil abi. Önemli maçlarda simüle ediyorum yani. Önemli maçlarda simüle oynuyorum genellikle. Celta Vigo'yu bir yenelim ya. Biz yeneriz onları ya. Onlar kim ya? Ama toplar şu anda topu daha çok o oynuyor. Celta Vigo oynuyor. Hayır. 1-0. Ya fuck. Ya olmadı be. Evet, ne yapıyorsunuz ya Ter Stegen? Bir yenilmeyelim ya. Bir gol atın ya. Yapıyorlar. Biz yapacak çare yok ya. Yensek yenilelim, yapacak çare yok hacı. Yapacak çare yok ya. İşte maça girseydim ama neyse, girmek istemedim ya. Mascherano zor durumda. Kendisi serbest vuruş. Pedro beraberlik. En azından yenilmekten iyidir ya. Beraberlik en azından yenilmekten de iyidir yani. En azından bir puan alıyor sonuçta. Of, zarara girdik. Ve Espanyol. Ve ligin ikincisi ve Espanyol ligin ikincisi. Bu derbi ama nasıl derbi? Kazanan abi Espanyol da şey takımı bitti. Alex Song 1-0 oldu durum. Evet, bizim statta oynanıyor yani Nou Camp'ta oynanıyor. Camp Nou'da tabii foul yaptı. Hakemleri cebe gidiyor. Espanyol da bir şey takımı ya. Barcelona takımı ama hangisi daha üstün görüyorsunuz biliyorsunuz tabii ki de.
Evet, David Lopez. Castilla. La bu Kiko Castilla mı la bu eskiden? Castilla bakacağım lan, merak ettim. Şef Fabregas. La Fabregas'ı İspanyol sattık lan, ne var lan. Birinci bölümden atalım. Messi yoruluyor. Messi yoruluyor. Abi David Lopez hocam şurada bir kart. Hocam şuna bir ikinci sarıyı ver ya. Neymar ikinci atıyor. Buradan Messi çıkar en iyisi. Alexis Sanchez girsin ama böyle bir tık değişik, eksantrik bir değişiklik yaptık. Neyse. Çünkü artık yoruluyor. Derbide aslında evet, Neymar 3. ediyor. 3-0 öndeyiz şu an. Katalonya Barcelona derbisi. İki takım da Barcelona çünkü. İki takım da Barcelona'nın, Katalonya'nın Barcelona kentinin takımları. Aferin abi, aferin be. Sen şimdi. Real Madrid durum nasıl? Real Madrid yine berabere kalmış lan. Rayo Vallecano'yla. Bakalım lan ligde durum nasıl lan, merak ettim. Ligde durum nasıl? La Liga. Sonuçlar da değil lan. Sonuçlar değil. Oyuncu istatistikleri değil. Tablolar. Tablolarda biz şu an 11 galibiyet, 1 beraberlik ve 0 mağlubiyet. Şu an hiç mağlubiyetimiz yok. Madrid durumu kötüye gidiyor. Adamlar 5 galibiyet, 5 beraberlik ve 5-2 mağlubiyetleri var. Sevilla ve Real Valladolid sonuncu sırada. Elche, Valencia'da sonlarda. Valencia'da sonlarda. Maçı simüle edeyim. Bir su Katalonya'ya gitsinler. Ama bir şey olmaz ya. Alba faul yaptı. Şu an maçta gol sesi çıkmadı ve hiçbir şey olmadı. Sadece faul yapmış bir şey yazmış zaten şu an burada. Neymar 1-0 oldu durum. Neymar attı golü. 1-0 oldu durum. Betis, Real Betis'e karşı. Song, Alex Song, Alex şarkı atıyor. <laughs> Haydi. İşte bir şey yapayım. Alex Song çıksın ya adam. Adam yoruluyor lan. Adam fena yorulmuş. Messi oluyor ama Alex Song daha fazla yorulmuş nedense. Nossa, Nossa, Nossa diye bir şarkı aklıma geldi bunu deyince aklıma. Gol yedik ama çok da önemli değil beyler. 2-1 yani yendik sonuçta. Galibiyet galibiyettir yani. Değil mi? Zarara girdik. Aldı ücrete bak. Abi çok fena ücret alıyorlar. Madrid, Real Madrid'e bakacağım ben. Real Madrid nasıl duruyor? Real Madrid'in durumu nasıl? Abi böyle berabere kalmışlar. Bunların durumu hiç iyi değil ha. Sana söyleyeyim, bunların durumu hiç iyi değil. Spanish Cup yani Copa del Rey yani gerçek adıyla Copa del Rey. Pinto girsin maçta böyle değişik değişik Puyol girsin. Puyol burada oynasın. Alexis Sanchez burada.
Böyle değişik bir kadro çıkacağız maça. Tabii maçı simüle edeceğim çünkü yani oynamak istiyorum zaten şu an bu. Ah Perevis geç müdahale etti. Kaçacak gözüküyor. Sarı kart çıktı. Ve kırmızı, ne sarısından kırmızı çıktı. Ve kırmızı, evet, 10 kişi kaldı. Lan bu değil. Yanlış şuraya tıkladım. O tam ekran. Neymar, Neymar Junior. Neymar da Silva da Santos Junior. Da Santos Junior. Sana böyle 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 okunuyor. Iniesta attı ikinciyi. Ve ilk yarı 2-0 önde, 2-0 önde, 2-0 önde bitirdik. Aa, Saul zor durumda. La bu hangi Saul lan bu? Bu hangi Saul lan bu? Yoksa bu Atletico'daki Saul mü? Şu anki. Atletico Madrid'deki Saul mü? Bilmiyorum valla. Sanchez, Alex Sanchez 3-0 oldu durum. Ve şu an tur geçmeye garantiledik ya. Geçtik garanti yendik. Alex Song çıksın. Alex Şarkı çıksın yerine. Pogba da çıksın. Pedro'yu bıraksın yerine. Zaten bak, oyunun sonlarına doğru değişiklik yapıyoruz. Kafaya bak. Ne güzel. Kategori ettik. Yine kart mart hocam, kart ver şuna ya yine. 0 oldu. 0. Zaten kolay bir zaferdi. 0 oldu durum ve sahada Granada'ya karşıyız. Granada'ya iyiymiş Kasım 2013 yılında. Ben yine zaman gibi Ter Stegen'i kaleye sokayım. Puyol'u fazla oynatmıyorum. Puyol'u fazla oynatmayacağım ya çünkü Puyol'un tek sıkıntısı adam çok düşük ya. 77 ya. Pique ve Mascherano 80'lik ya. Hangisi daha oynatayım? Hangisi daha iyi? Hangisi daha üstün? Bir de diyor ki bana Puyol'u istikrarlı oynat. Ama oynatırım ama oynatırım tabii. Canım ses oynatırım kardeşim. Ya. Yok yani. Granada. Granada. O nasıl forması? Evet. Alex Song, Alex şarkı atıyor. <laughs> Ya bu Alex Song, Alex şarkı. Şu an adam nerede ya? Bu adam bir kere başladaydı da adam. Song foul yaptı. <sighs> Brahimi. <laughs> Brahimi diyeceğim böyle espri geldi. Bunu bazılarınız bilenler bilir. Dani Benitez foul yaptı yine. İlk yarı La Liga'da lider durumdayız. Namalum lideriz. Messi 2-0. Arjantinli süperstar attı golü. Diom Chelsea başı dertte. Sarı kart çıktı. Penaltı, penaltı. Sanchez penaltı attı zaten. Alexis Sanchez. Bir top substitution, bir değişiklik yapalım hadi. Pedro girsin maça. Pedro. Ve 0 evimizde kazanıyoruz Nou Camp'ta.
Real Madrid durmasın lan. Real Madrid yine mi beraber kalmış? Bu Madrid ne beraber kalıyor ya? Ve Atletik Bilbao, evet, bir Bask takımına karşıyız. Bask'ın adamların altyapısı, adamlar var ya, bu Atletik Bilbao var ya, adamlar çok kazıklıyorlar ya. Madrid 7.liğe düştü. Vallahi bu gidişle var ya, Real Madrid nasıl desem yani o UEFA bile gidemeyecek. Aslında UEFA oyunda yok ama Champions Cup ve Euro League var sadece. Çünkü UEFA FIFA'da UEFA lisansları yokken önceden UEFA şey lisansı fake FIFA, fake bir takım şeyler falan vardı. Bir takım fake şeyler vardı oyunda. Bir takım fake ne derler ona, bir takım fake organizasyonlar yapılıyordu. Aslında prensipleri UEFA Şampiyonlar Ligi Avrupa Ligi'nin aynısı fakat yani adları lisanssız, o kadar sadece. Evet, biz siyah giyelim 3. formayı. Messi perdeyi açıyor. Messi 1-0. İlk 4. Dakikadan attı golü. İkinci Messi. Messi ikinci atıyor. Bu adam neyin nesi? O ne yapıyoruz Messi? Messi ne yapıyorsunuz Messi? Uçuyor galiba, evet. Neyse, Messi yine mi? 3 hat-trick. Abi bu adam yanıyor. Oy oy adam yanıyor aman yanıyor lo. Messi 4-0 abi bu adam neyin nesi ya? Bilbao çöktü çöktü bak, iptal Atletik Bilbao iptal. Evet, ikinci araya gidiyoruz. Messi Terminator gibi ama gerçekten ama gerçek neyse artık. Neymar 5-0. Atletik Bilbao'yu çökerttik artık yani. Zaten belli zaten o. Zaten o ikinci golü attı Atletik Bilbao zaten onu iyi iptal. Aha Pedro 6-0. Atletik Bilbao'nun durumu kötü ya. Adamlar 1-0 en azından bir gol atsın Messi 7-0 15 gol attı şu. Aa Messi ne yapıyorsunuz? Döktürdü Messi ya. Zarardayız. Poso demiş. Poso Kral onu sıfırlatla. Real Madrid durmasınlar. Abi yine mi Real Madrid berabere kalmış? Abi Madrid bu işte bokluğuna gidecek affedersiniz lan, bu ne böyle? Biz zaten maşallah ligde lideriz. Ve Villarreal rakibimiz sıradaki maçımız. 24-24 Aralık. Birkaç dakika lan. Şu bakayım. Antrenman var. Ocak'ta şey maçı var. Ocak'ta Atletico Madrid derbisi var.
Lan. Bir dakika. Erkek Clasico burada. Şunları da antrenman yaptırayım ya. Bunlar antrenmansız kalmasın yani. Orta sahada pas verelim şunlara. Kaleci olarak da refleksler. Savunma olarak da top çalma. Bitiricik de bu kadar olsun. Böyle egzantrik bir antrenman planı yaptık. Real'de şuradan bunlar sarı, bunlar mavi. Abi ikisi şimdi sorun değil ya. Allah Allah. Simulet. Marchisio yalnız zamanla müdahale etti. Evet, şu an bir gol mü atalım, gol mü atalım, gol mü atsanıza. Daniel Alves'e 1-0 oldu durum. İlk golümüzü atıyoruz Daniel Alves'e. Şu an ligi umarım mağlubiyetsiz bitiririz inşallah ligi. Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Rokic. Rokic zor durumda. Evet. Faul sanırım. Aynen. Yapıyor Villarreal. Yok. Yine Villarreal. Bruno etkili bir kafa vuruş yaptı. Kaçırdı. Allah'tan kaçırdı. Ve 1-0 maç 90 maçı 1-0 bitiriyoruz. 1-0 kazanıyoruz. Bakalım. Yine Real Madrid'in durumuna bakacağım resmen. Abi yine berabere kalmışlar abi. Bu ne Madrid'de ne oluyor Madrid'de ya? Alex Song'a orta açma özelliği 1 artı 1 artı 1 artı 1. Sakatlık yok değil mi? Sakatlık yok değil mi? Aynen. Sakatlık yok galiba değil mi? Bakayım sakatlık var mı? Bakayım bir kadro yükseltme olarak. Daniel Alves falan. Neymar 89'a yükselmiş. Bir dakika, transferler değil lan. Personel yok mu? Ne transferler var? Messi 47 milyon euro. 3 yıllık bir kontratımız daha var. Bir dakika, Messi sözleşme daha yeniliyor. 5 yıllık. Kabul etti. Kabul etti be. Bir dakika, bize Messi birkaç şey yükseltti mi ya? Personel yükselt. Yoksa kaleci antrenörü. Kaleci antrenörü pek yok bizim ya. 60 milyon artık SG ya. Bir personel de 60. Mesela birkaç değişiklik yaptık. Şuna bir simüle edeyim de sonra bölüm bitiririm ya. Katalonya formasını giydik bu arada Barcelona. Tabii o ben o Barcelona formasına Katalonya forması diyorum. Çünkü benziyor. Getafe var şimdi bakıyorum. Getafe. Neymar 2-0. Deplasmanda iyi gidiyoruz. Deplasmanda 2-0 üstünlüğümüz var. Getafe'ye karşı Daniel Alves üçüncüyü de attı.
Neymar 4. Neymar da döküyor. Neymar da döktürüyor be. Abi bu bölüm var ya, Neymar ve Messi'nin bölümüydü be. Değişiklik yapıyor Getafe. Kazandık. Lopez dikkatsiz müdahale etti. Kart çıkmadı, evet. Ve hiç değişiklik yapmadık ve 4-0 bitirdik maçı. Neymar bu maç maşallah vardı yani. Helal olsun. Of of, zarara bak. Evet. Real Madrid 2-0 kazanmış. Sonunda kazandı be Real Madrid. Beklentiler karşılandı. Evet, beklenti karşılandı. Dedi ya, yönetim kurulu beklentisi karşılamakta çok mutlu. Tebrikler, görev tamamlandı. Buradan geliştir. Gel. Ve bir dakika, transfer dönemi başladı mı lan? Bir dakika, transfer dönemi başladı. Evet. Başladı transfer dönemi, evet. Yorum yazın beyler, yorum yazın, kim alayım? Sağ bek yok. Güzel sağ bek bulamazsınız. Çünkü bakalım kim alalım ya. Sağ bek kim alalım ya. Xavi'ye zaten Xavi oynuyor, Alex Song oynuyor. Sorun değil. Alex Song onun yerini alıyor. Kaptanımız kim lan? Kaptan kimdi? Kaptan Mascherano. Ne maç kaptanı Mascherano lan? Messi. Lan. Iniesta olsun lan kaptanımız. Iniesta olsun. Önceki kaptan. Önceden kaptan Puyol'du. Şimdi Iniesta ve Messi. Puyol abi. Puyol'u fazla oynatmam yani. Yedek kalacak maçlar zaten 90 yani. Ne yapayım hacı? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Liste. Tamam lan, Suarez alamaz sadece. Suarez almak gerek yok artık zaten biz iyi gidiyoruz yani. Biz ikili forvet, daha doğrusu birisi önde birisi geride. Birisi santrafor, birisi gizli forvet. Güzel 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 taktik. Biz scout mu bu sefer acaba? Scout derin arama, hizli. Hızlı anket ne lan? Hızlı anket desenize. Rol var, defans. Biz defans bulalım bir tane ya. Pozisyon. BB yani stoper. Afrika'dan var. Avrupa'nın gerisi İspanya var. İyi gözlemci. Derin arama yapsın be. Avrupa'nın gerisi var. İspanya var. İtalya, Hollanda. İspanya'dan bulalım mı? İspanya'ya bir scout gönderdim. Hadi bakayım. Scout ekibi gönderdim. Simüle edeceğiz maçı. Evet. Elche'ye karşıyız. Bakalım ne yapacağız bu maçta. Daniel Alves geç müdahale etti ve foul yaptı. Ve sakatlandı. O sakatlandı sanırım. Evet. Bizden bir sakatlanmadı. Neyse.
Neymar 1-0. Neymar'ın da bir de ilk senesi o zamanlar tabi. Pedro da attı, 2-0 oldu durum. Barcelona için her şey güllük gülistanlık gidiyor. Ve ilk 45 dakika bitti ve ikinci 45 dakika başladı. Çoktan başladı zaten, ben ne diyorum. <laughs> Bir şey yapmamıza yok mu ya? Yok ya, herkesin yine şey yani. Alex Song, Alex şarkı. <laughs> Evet, ben de Alex şarkı diyeceğim lan harbiden. Pedro ikinci, Pedro 4-0 oldu durum. Alırım kendisinin ikinci golü kendisinin. Evet. Her şey 4-0 evimizde yendik. Pedro maç iyiydi yani. Söyleyeyim sizlere. Ve abo yine El Clasico. Spanish Cup yani Copa del Rey. Ama Copa del Rey oyunda yok tabii ki de ben öyle söylüyorum. 4 Ocak'ta maç var. Bir dakika, biz bir transfer yapalım mı lan? Ha, yapmayacağım ya. Paralarımız kalsın biraz daha. Hadi transfer yapmamıza da gerek yok bence yani. Transfer yapmamıza da gerek yok. Biraz kaleci antrenman yaptıralım şunlara. Savunmalara şunlara biraz savunma. Bitirdik. Pas. Değişik bir antrenman, egzantrik bir antrenman programı hazırladık. Evet, gelecekteki bölümleri, ölüme hepinize, yani ne diyorum ben ya, karıştırdım. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu bölümde sonuna geldim. Abi ben ne yapıyorum ya? <laughs> Lan oğlum kapanış yapmayı da unuttum. Bu kadar ne, o kadar da olmaz ya. Neyse. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha çok FIFA 14 mobil istiyorsanız videoyu likelayın. Abone olun. Bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.